Musclewiki.org.
Ne nokta?
MuscleWiki.
Muscle. Spor mu yapacağız?
Hayır.
Ne yapacağız?
Şöyle. Her bölgenizi çalıştıracak hareketler.
Ay, tam bu zamanlar için.
İnsan veriyor. Ve insanın mesela beline tıklayıp o bölgeye göre hareketler yaptırıyor size. Onlara bakıyorsunuz. Tam anlatamadım, o zaman görelim.
B bölgemizi tamam.
Muscle çıktı zaten ama o görünüyor.
Musclewiki.org. Ha.
Mesela bu kadın. Burada female de var üstte.
Kadın erkek diye değiştiriyoruz.
Yani male.
Hı hı.
Bu da female. Şimdi mesela karın kası.
Karın kasını çalıştıralım.
Buraya hareketler veriyor.
Oo. Ha, süpermiş.
Karın kası, bunları yapıyorsunuz.
Burada da böyle şey gibi.
Yazıyor.
Hı hı.
Bir de başka bir şey görelim mesela. Geri gidelim.
Dil de seçebiliyorsunuz galiba.
Ne?
Türkçe var mı?
Dil seçemiyorsun galiba, bilmiyorum.
Dil seçin var şurada.
<laughs> Geri gidelim.
Bu egzersiz stretch var orada.
Ha?
Bak stretch başka mı şeyler gösteriyor? Bak.
Bu da straight body weight.
Body weight. Cat. Ha, bu da bel.
Ama bu yeniymiş.
Oo, süper.
Oo, bu da böyle.
Aa, güzel site bu.
En yapılabileni egzersiz ama bence.
Ben yapayım bunu.
Yap.
Hangi bölgeyi çalıştırmak istiyorsak onu seçiyoruz değil mi en başta?
Hı? Evet.
Bacaksa bacağı seçiyor.
Ama mesela şu an geri gidemedim.
Bacağı seç bakalım ne verecek.
Sen gelsene. Gel gel. Ha, tamam.
Hı. Şimdi bacakları seç. Mesela arka bacak, ön bacak, iç bacak hepsi farklı.
Bacaklar mı? Nereye ama mesela?
İç bacak seçelim. Şunlar.
Buraya. Buraya.
Hı hı, içler. Öbür, ha, tamam. Ha, bak squat, evet direkt bacak çalıştıran hareketler çıktı.
Squat.
Vay, bu annelere babalara gösterin bunu.
Stretch.
Bu sayfa güzel.
Stretch gerilme. Şimdiki uygulama benim bayıldığım ve en çok oynadığım uygulama. Oynadığım.
Ne o?
TheUsual.web. TheUsualWeb.com.
Bakalım.
Anlatayım mı? Nasıl olur?
Ha, anlat bakalım.
<laughs> TheUsualWeb.com'da zaten anlamışsınızdır başlığından. Dünyanın en saçma şeylerini veriyor ve siz bir yerden sonra takılıyorsunuz ve sürekli yapıyorsunuz onu.
<laughs> Neymiş o ya?
Bağımlılık yapıyor.
Aman.
Şimdi buraya The Usual çıktı zaten.
Hı.
Onu burada take me to a usual website diyor. Burada da please yazıyor.
Place.
Kediler düşüyor mesela.
Ne yapıyoruz bunları?
Dünyanın en saçma şeyini yönlendiriyordu yani.
Ne oluyor? Zıplıyorlar.
Ne böyle oynatıyorsun <laughs> mesela kedileri.
Ha, biz mi oynatıyoruz bunları?
Hı?
Ha.
Evet. Şimdi buradan The Usual'e bir daha geliyoruz. Yine please diyoruz. Bu ne? Ha.
Ha, çoğalıyorlar. Aha, o güzelmiş. Parçalıyoruz. Huu. Milyon taneye bölündü.
Ve bunun arkasından bir resim çıkıyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Koltuk mudur o, nedir?
Evet, koltuk.
Koltuğa benziyor.
Koltuğa köpek oturuyormuş gibi bir şey duruyor.
Evet, kedi gibi. Koala.
Koala. İki tane minik koala.
Koala.
Şunun suratını da açarsak.
Surata bak.
Hı. Tamam.
Koala çıktı. Tamam.
Oldu.
Başka?
Yavru koala, dev koala.
Ha, her seferinde farklı bir şey mi veriyor?
Please. Ha, bu çok güzel. Let's get started. Ne yapalım? Switch yapalım. Bir yapalım. Ay olmadı birden.
Ay bizim dokunmatik değilse tekrar seç. Hı?
Swill yapalım. Bir. Ha.
Oo.
Bunu büyütelim bir göstereyim size net olarak.
Ne yapıyoruz?
Veya bir de dokunmatik diye şey oluyor ama.
Ha, yok mu oluyor?
Yok oluyor böyle böyle bunu. Dokunmatik diye şu an şey oluyor ama ben bunu böyle gezdirmiştim bir kere elimde.
Dur bakayım.
Niyetince olmuyor ama. Çok zor oluyordu. Büyüt büyüt.
Geçtiğim yer siliniyor.
Dur bir bırak büyüteyim.
Her şeyde başka mı çıkıyor? Şimdi mesela switch seçmiştin.
Hı hı.
Onda başka bir şey mi çıkıyor?
Evet. Ama burada zaten kayıtlı oluyor, hepsi geri dönebilir. Nope.
Nokta ne var? O bir sürü bir şey var bunda. Bu bitmez yani.
Sadece nope. Aa, saçma sapan şeyler veriyor. Siz de eğleniyorsunuz işte. Ha mesela çok güzel. Rastgele basıyorsunuz.
Sanki yazıyormuş şey gibi bu. Kod yazıyormuşsun gibi. Vay. Nerenin kodunu yazıyorsun Miracığım?
Bilmem. <laughs> Enter. Bak enter'a basıyorum mesela. Sile basıyorum. Ha.
Siliyor falan. Sen yazıyormuşsun gibi.
Enter'a basınca yazıyor.
Güzel.
Ve şimdi baş belası uygulaması.
Ne o ya?
Koronavirüs uygulaması.
Ha. Niye?
Baş belası.
Hay koronavirüs nedir yani?
<laughs>
Niye uygun?
Şeyine bakıyorsunuz işte. Günlük neymiş, ne oluyor, ne olup bitiyor ona bakıyorsunuz.
Ha, şeyleri mi gösteriyor? Bütün dünyadaki hasta sayısını falan mı?
Hı hı. Hasta sayısına, ölüm sayısına
Ay. Ay.
çıktı.
Koronavirüs nokta jihu nokta edu.
O yazıyor anne, söyleme onu sen. Tamam, buradan map'e gidiyoruz. Bu World'a geliyoruz bu sadece. Dünya haritasını verdi şu an bize. Ortadakiler çıkmadı ama.
Brezilya, Rusya, United Kingdom, Indian, İspanya.
Hı.
Ha.
Mesela burada total diyor.
Bütün dünyayı gösteriyor.
Total kaçmış? Bakıyorum.
Yo, bayağı fazlaymış. Gerçekten mi bu? Total?
7 milyon mu?
Ha. Evet.
Aa, 7 milyon.
145.847.
O. Mesela bu global.
Şurada ne yazıyor? Detay. Ha, ölüm sayısı, hasta sayısı.
Mesela bunu şey bakmak istiyorsanız, daha detaylı bakmak istiyorsanız buradan Germany.
Ülke mi seçiyorsun?
Germany'de global bu.
Total 186.233 diyor. Türkiye'ye bak bakalım. Altta bak şurada.
Türkiye nerede? Türkiye gel. Türkiye'de
O şey hasta sayısı.
o hasta sayısı, ölüm sayısı kaç?
4000.
4000. Bayağı fazla mı? İngiltere'ye bakalım. Bu hasta sayısı mı?
40.000. Türkiye 4000, İngiltere 40.000.
Oo, 40 bin ne ya?
Ölüm.
Burada kaç insan yaşıyor?
Hasta. Hasta sayısı 288.000.
Burada yaşayan insan toplam 1 milyon insan falan ya.
Sevimsin olur mu canım? Başka uygulamanız var mı? Değiştirelim bunu. Eğlenceli uygulamalara bakalım.
Evet, eğlenceli bakalım. Şimdi de emulatoronline.com.
Bu ne?
Oyunları istediğiniz gibi bedava oynayabilirsiniz. Ama eski oyunları.
Hadi canım. Nasıl? Ne kadar eski? Benim çocukluğumdakiler mi?
Yok, o kadar değil mesela işte Mario.
Ha, Mario vardı benim çocukluğumda.
Sims ama bir Sims mesela. Sims'in biri.
Eski.
Onun gibi ama açılması biraz fazla sürüyor.
Hadi bakalım. Göster. Yaz bakalım.
Çıktı.
Ne yazıyoruz?
O göründüğü yazıyoruz.
Emulatoronline.com. Oyunlara bak.
Oyunlar mesela. Şu an Mario'ya gireyim mi?
Gir gir. Çok eğlencelidir o.
Ben hiç Mario oynamadım.
Oynamadın mı?
Start game diyoruz. Açıldı.
Evet, böyle bir müziği de vardı.
Bunu sen oynasan. Ben hiç bilmiyorum çünkü.
Evet. Böyle mi? Ben de çok başarılıyımdır.
Böyle mi?
Bunlarla mı oynuyorum? <laughs>
Hiç bilmiyoruz.
Bu atlar zıplar.
Bir dakika ya.
Neyle oynanıyor bu ya? Sesi de gitmiş.
Müziği güzel bunun.
Oynayamadık.
Oynayamıyoruz. Şöyle yapalım.
Atlama zıplama var bunda. Böyle.
Dondu çünkü şey dondu galiba. Bilgisayar donmuştu az önce, o yüzden açılmadı.
Başka bir oyun. Başka bir oyun ne var?
Mesela göstereyim, burada sayfalar bitmiyor. View all games diyoruz.
Tetris var.
Nerede Tetris?
Tetris de eskidir. Bak şurada.
Ha. Run game.
Yüklüyor. Nintendo.
Şimdi geldik Tetris'e. Müziğe bak.
Evet bak oynatıyorum. Ay. Şunu alta dayayayım. Ay.
Bu Tetris'te ne?
Ay ters çevirmemiz lazımdı ama nasıl ters çeviriyorduk bunları?
Aynen, sen hiç şey yapma.
Ben hiç sıfır. Şunu şuraya koyalım.
Onu oraya koy. Bak o oraya oturacak. Hah.
Heh, oraya oturacak da işte ters çevir davası <laughs> vardı onda.
Diye. Ay, bu nasıl bir şey anne?
Ya böyle oturtuyorsun yerlerine işte. Hepsi aynı sıraya geldiği zaman patlıyor.
Ay bu olmaz.
Deneyebilir miyim be?
İşte bunu mesela dik yapman lazım. Şuraya koy.
Evet biliyorum, Ege çok oynuyor da.
Dik nasıl yapılıyor bu?
Onu da aşağı indirelim. Ha, şöyle yana verelim.
Ha, o buraya oturur mesela.
Nereye oturacak o?
Şu şuraya oturabilir de işte döndürmemiz lazım. Bak yeni gelecek olanı buradan görüyorsun. Onu mesela döndürmen lazım ki şurada nasıl bir yer varsa. Heh, onu mesela döndürsen bu patlar. Ama nasıl döndürüyoruz?
Ay, nasıl döndüreceğiz?
Bu nasıl dönüyor bu ya? Yukarı çıkmıyor. <laughs>
Evet, yani canınız sıkıldığında bu uygulamalara girip eğlenebilirsiniz.
Evet, güzelmiş.
Canınız sıkıldığında girip eğlenin.
Teşekkür ederiz Mira Hanım. Teşekkürler. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.